O benim gözlerimi tanımadı ki gönlümü anlasın. Kendi bindiğim gemiyi yakacak kadar deliyken beni kibritle korkutmaya çalışanların aklına hayranım. Sabırdan sonra söylenen söz ağır olur, söyletmeyin. Ben iyi biriyim ama eğer kötü olmam gerekirse o konuda da iyi biriyim. Mutlu bir yaşam için çalış, iyilik yap, şükret. Kendine bir iyilik yap, yüreğin bana geri gelsin. İyilik yap ehli olana da olmayana da. Ehline isabet ederse yerini bulur, etmez ise ehli sen olursun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Güvenme insanların samimiyetine, menfaatleri için gelirler vecde. Vaat etmeseydi Allah cenneti, ona bile etmezlerdi secde. Yalnızlık bana hiçbir an eksilmeyen bir güç veriyor. Yalnız olmayı seviyorum. Yalnızlıktan daha samimi ve sıcakkanlı bir arkadaş tanımadım. Herkes biraz yalnızdır. O yalnızlık kimini küçültür, kimini büyütür. Şu yalan dünyanın sonu hiç imiş, akşam gelip konan sabah göç imiş. Pir Sultan Abdal. Başkalarını çözmeye çalıştıkça kendimi düğümlemişim, haberim yok. İnsanların size nasıl davranmasını istiyorsanız, siz de onlara öyle davranın. Kutsal yasanın ve peygamberlerin söylediği budur. Ağzından çıkan yürekten kaynaklanır. İnsanı kirleten de budur. Çünkü kötü düşünceler cinayet, zina, cinsel ahlaksızlık, hırsızlık, yalan tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. Tutamayacağınız sözler vermeyin.
En anlamlı yemin söz vermek, en büyük intikam affetmektir. En adi söz hiç sevmedim demek, en güzel cevap gülüp geçmektir. Ey aziz, söz vermek öyle bir hastalıktır ki şifası vefasıdır. Söz vermek insanın karakterini, sözüne sadık olup olmaksa kişiliğini yansıtır. Senin derdin benim derdim olmalıydı. Benim derdim de senin. Öyle buyurmuştu Efendimiz. Hatırladın mı? Sen sen ol, mutluyken söz verme, üzgünken cevap verme, öfkeliyken karar verme. Söz vermek bir mana ise sözü tutmak bin bir mana. Herkes söz vermesini bilir ama şeref yürekli olana. Mevlana Hazretleri. Söz vermek borçtur. Ya söz verme ya da tut. Tutamayacağın sözü söyleme, yut. Yapamayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir. Konuşma, harekete geç, anlatma, göster, söz verme, yap. Söz verirken acele etme, çünkü söz namustur. İster zengin ol, ister fakir, ister ünlü ol, ister gariban. Her kim olursan ol, verdiğin sözde her zaman dur. Seni hiç bırakmayacağım diyenler şimdi neredeler? Özgürlük adaletten başka bir şey değildir. Birine duyduğunuz sevgi ve sinir doğru orantılıdır. En çok sevdiğiniz insana herkesten çok sinirlenirsiniz. Mantıklı düşünüp mantıksız davranmak insan yapısının özelliğidir. Bazen ne yaparsan yap yaranamıyorsun ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. İyi bir karakteri oluşturan parçalar sadakat ve merhamettir. Gece en karanlık ve ebedi göründüğü zaman gün ışığı en yakındır. Her gecenin bir sabahı vardır.
Huzur mu istiyorsun? Az eşya, az insan. İyilik yapmaya devam et. Karşındaki o iyiliğe layık olmasa bile sen o iyiliğe layıksın. İyi insan güzel söz söyleyen değil, söylediğini yapan ve yapabileceklerini söyleyen adamdır. Tereddüt edersen bacakların seni taşımaz. Yürüyeceğim de, bas ve yürü. Bir insanın sana neler verebileceği değil, senin için nelerden vazgeçeceği önemlidir. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum, kesilir belki ama çekmeye gelmez boyunum. Belki de hayat yanlış anlayınca güzeldi. Sadece yanlış anlayınca ama her şeyi. Gitme diyebilecek kadar güçlü olmalı insan hayatta. Çünkü hiç kimse kaybettiklerini unutabilecek kadar güçlü değil aslında. Öfke zamanında hürmet ve merhamet en güzel ahlaktır. Bir kişinin hayatını kurtaran bütün insanların hayatını kurtarmış sayılır. Hiç düş kırıklığına uğramayanlar hiç umut beslememiş olanlardır. Düşmanın yoksa hayatta hiç başarılı olmadın demektir. Umutsuz sevmek de bir mutluluktur. Hayat bir fırtına gibi kendine güvendiğinde ayağa kalk ve ilerle. Fakat kendine güvenmiyorsan o fırtınada yok olabilirsin. Erdemlerimiz ve kusurlarımız birbirinden ayrılmaz. Güç ve madde gibi onlar ayrıldığında insan bir hiçtir. Aciz insan kibirli olur. Mahiyetine kibirli davranan zayıf insandır, boş insandır. Kıskançlık acizliğin isyanıdır.
Kıyamet yaklaştığında Müslümanın rüyası yalan çıkmayacak. Sizin en doğru rüya göreniniz, en doğru söyleyeninizdir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hayattaki en büyük zafer hiçbir zaman düşünmemekte değil, her düştüğünde ayağa kalkmakta yatar. Eğer hayat sadece sevinçle dolu olsaydı, hiçbir zaman cesur ve sabırlı olmayı öğrenemezdik. Dünya yaşamak için tehlikeli bir yer ama kötü insanlar yüzünden değil, bununla ilgili hiçbir şey yapmayan insanlar yüzünden. Maşrapamız küçük ise deryayı suçlamaya hakkımız yok. Çok zordu Yusuf'u görmeyen gözün Züleyha'yı anlaması. Çok kolaydı Yusuf'u görmeyen gözün Züleyha'yı kınaması. Ne güzel demiş Hazreti Mevlana. Her şey gelip geçici ey gönül. Bak az önce aldığın nefes bile geldi geçti. Biz kimsenin zorla gönlüne girmeyiz. Adam gibi severiz, sevilmiyorsak gideriz. Benim hiçbir suçum yok hakim bey. Üşüyorum dedi, bütün şehri yaktım. Tilki gibi dostum olacağına aslan gibi düşmanım olsun. Erkek adam hata yapar ama asla yamuk yapmaz. Şakağımdaki kansa o benim gülüşümdür. Namert sürünmektense erkekçe ölüşümdür. İnsan adam olmayınca adamlık insana zor gelir. Vicdanımız yanılmaz bir yargıçtır. Biz onu öldürmedikçe. Medeniyet yolunda başarı yenileşmeye bağlıdır. İnsan insana iyi gelmeli, gelmeyecekse hiç gelmemeli. Efendim ben Ömer Hançeri, Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah.
Bizler yüreğimizden geçen dizeleri, sözleri, güzel terimleri sizlerle paylaşırken sizler de yüreğinizden geçen güzellikleri lütfen yorumlarda bizlere ikram edin inşallah. En güzel sevgidir insan sevgisi. Allah hepinizden razı olsun. Ben hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bundan onur duyarım. Bir de çalışmalarımızı sizler de kendi dostlarınızla paylaşırsanız daha çok yüreğin sesi olabiliriz. Saygılarımla.